Burası Büyükçekmece Çakmaklı İlköğretim Okulu. İçeride eğitim başladı ancak olması gereken en önemli şey elektrik okula halen verilmedi. Okul yönetimi geçici bir çözüm buldu. Yanda bulunan liseden okula bir hat çekildi. Ancak o elektrik hattı da kısa sürede yandı ve artık okuldaki hiçbir elektronik cihaz da çalışmıyor. Nasıl dolaşıyorsunuz okulda?
Bazen okulda korkutuyorlar ama biz korkmuyoruz.
O korkmadığını söylüyor ama arkadaşlarının çoğu korkuyor.
Hayal hep karanlıkta bizi korkutuyor.
Bu yol öğrencilerin kantine gitmek için kullandıkları yol gün ışığı buraya aydınlatıyor. Her şey normal. Ancak kantinin koridoruna girdiğimizde her yerin zifiri karanlık olduğunu görüyoruz. Öğrenciler her teneffüs bu kantine geliyorlar ve bu karanlıkta yürümek zorunda kalıyorlar.
Kantin çalışanları pratik bir çözüm bulmuşlar. Tıpkı madenciler gibi kafa lambasıyla çalışıyorlar.
Okulun kantin çalışanları kendilerine has bir yöntem buldular. İşte başlarına bir ışık takıyorlar ve öğrencilere bu şekilde hizmet vermeye çalışıyorlar. Bu muydu tek çözüm?
Başka bir çözüm varsa yani aslında çözüm çok da.
O çözümlerden biri de el feneri. Kimi öğrenciler teneffüse ellerinde fenerle çıkıyor.
Neden fenerle geziyorsun?
Karanlık.
Burası da öğrencilerin tuvaletleri, belki de en aydınlık olması gereken yerlerden biri. Kapıyı açıyoruz. Ancak içerisi karanlık. Hemen burada elektrik düğmeleri var. Onlara basıyoruz. Ancak hiçbir şekilde tuvalette elektrik yok. Hatta biz telefonumuzun flaşıyla aydınlatmasak bizim bile şu anda burada görünmemiz imkansız.
Telefonun ışığı kapandığı zaman durumun ciddiyeti biraz daha ortaya çıkıyor.
Çocuklar hep yere düşüyor. Alnını, dilini patlatıyor.
Elektrik olmayınca elektrikli cihazlar da çalışmıyor.
Laboratuvara gidemiyoruz.
Laboratuvara gidemiyorsunuz.
Projeksiyon cihazını da açamıyoruz.
Çalışmıyor.
Veliler durumdan tedirgin.
Kapkaranlık, çocuklar kötü, ruh halleri kötü. Çocuğum diyor ki her gün eve geldiğinde baba diyor okulda hayalet dolaşıyor.
İçeride elimde el feneri var. Çocuğum tuvalete bu fenerle giriyor.
Okulda elektrik olmamasının sebebi bölgedeki trafonun yetersizliği. Okula trafo yapılması gerekiyor ama trafoyu kimin kuracağı bilinmiyor. Çocuklar karanlığa mahkum ediliyor.
Hayal hep karanlıkta bizi korkutuyor.